Efe, eşyalarını dağıtma diyorum. Pantolonun orada, eşyaların burada. Bak oyuncak falan dağınıklığı istemiyorum annem. Okuldan geldiğinde hep aynı şey yapıyorsun. Oyun oynayacaksan bile düzgünce oynayacaksın. Anlaştık mı? Efe? Anlaştık. Tamam hadi ben gidiyorum, kardeşine bakacağım.
Hiçbiriyle oynamak istemiyorum. Başka oyuncak oynayacağım. Bunlarla oynayacağım. Yok yok, bunları da istemem. Boya mı yapsam acaba? Of, bunu da istemiyorum. Neden oynayayım? İhtiyacı yokmuş be. Ya dur, bunlarla oynayayım.
Efe, anneciğim Emir. Emir gel buraya. Efe. Efe, bu ne anne? Niye dağıttın böyle evi?
Oyuncaklarımı istedim ama yine de istemedi.
Kim toplayacak şimdi bunları? Kim kim?
Ha.
Ben mi? Ben toplayamam. Çabuk topla Efe. Hemen 5 dakika sonra buraya geliyorum, toplamış ol.
Ya arkadaş olsaydı. Buldum. Hello Neighbor'ı çağırıyor. Hello Neighbor, Hello Neighbor gelsene.
Efe,
Evet.
merhaba. Ben geldim.
Yardım eder misin toplamama?
Ne oldu buralara böyle?
Dağıttım, annem topla diyor.
Tamam, ben toplayayım o zaman. Ama şimdi çıkmanız lazım bu odadan. Gelebilirsiniz artık Efe.
Sanmıyorum. Çok teşekkür ederim Hello Neighbor.
Efe, biz arkadaşız zaten.
Şimdi gidebilirsin Hello Neighbor.
Görüşmek üzere.
Efe yemeğini bitirmiş mi? Şimdi açalım beslenme çantasını. Yemeğini alalım. Açtık bakalım. Aa, Efe okulda yemeğini yememiş. Efe! Gel anneciğim gel. Gel bakayım Efe. Bu ne anne? Yemeğini neden yemedin Efe?
Burada.
Saklanmak yok. Anneciğim büyüyemezsin ki ama böyle.
Ama o 20 kilo olmuşum.
Anneciğim 20 kilo olunca yemek yenmiyor mu? Nerede kaşığın? <gasps> Bu ne? Efe bunlar ne böyle?
Abur cubur, acıkırsam abur.
Anneciğim okula abur cubur mu götür? <gasps> Milkshake götürmüş. Ay, bu ne? Muzlu puding. Efe, bunlarla mı karnını doyurdun sen okulda? Süt burger. Bu ne anne? Süt burger mi yiyeceksin okulda? Bunlar sağlıklı şeyler mi Efe? Sağlıksız şeyler hepsi. Bunlarla mı büyüyeceğini sanıyorsun?
Hı hı.
Sen böyle yaptığın için bunların hepsini Emir'e vereceğim şimdi. Hepsini vereceğim. Gel buraya, kaçamazsın. Gel buraya, ver onu.
Veremeyeceğim.
Ver onu. Ver onu. Ver diyorum sana. Gel buraya. Hepsini sana vereceğim anneciğim. Abiden alacağım. Hepsini sana vereceğim. Yürü bakalım. Yürü Emir. Yürü koş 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 Emir. Koş, hepsi senin hakkın. Koş annem koş. Koş anneciğim, yürü yürü yürü. Yürü. Bütün hepsini alalım. Hepsi senin olacak. Abiden alacağız onları. Aferin oğluma. Gel abisi. Bak Emir geldi almaya. Çabuk ver onun hakkını. Ver dedim sana Efe. Efe buraya gel, çabuk ver onları. Seni yakalayacağız Efe. Koş anneciğim koş koş koş, yürü yürü, yakala abi, yakala. Ay takıldı. Ne oldu? Alamadık mı? Yürü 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 Emir, yürü. Yürü anneciğim, yürü yürü yürü. Yakalayalım abi. Koş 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 koş. Abisi tamam almayacağım ama bir şey söyleyeceğim. Abisi bir tanesini bari Emir'e ver, oyun oynar. O zaten yiyemez. Tamam mı? Efe bir daha da yemeklerini lütfen yemeden gelme, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Hepsini bitir annem, büyüyemezsin yoksa, tamam annem? Şimdi abur cuburları yiyebilirsin. <laughs> Hadi izin veriyorum. <gasps> Canım oğlum. Sen de onu mu sevdin? Ama sen yiyemezsin onu. Sen daha bebeksin. Tamam.
Daha küçük bir inek.
Anneciğim sen bunu yiyemezsin daha. Tamam mı? Bunu parçalarsan abi bunu yemez bir daha Emir. Al abisi.
Ben bunu çat çat yaparım.
Emir bunu sen alamazsın annem. Büyü birazcık, sana da alacağız, tamam mı? Hadi git bakalım.
Yamaç anneciğim. Yamaç. Yamaç hep uyuyor. Acaba ateşi mi çıktı? Bunu acilen doktora götürmem lazım. Hadi gidelim Yamaç, gel. Gel doktor beyin yanına gidelim. Tık tık tık. İyi günler. Biz muayene için gelmiştik. Gelebilir miyiz? İyi günler doktor bey. Doktor bey, ben oğlum Yamaç'ı getirdim. Yamaç bizim daha yeni doğdu. Küçük bebeğimiz. 3 aylık. Yalnız sürekli uyuyor. Bir muayene edebilir misiniz Yamacı?
Bir bakalım.
İsterseniz yuvasından çıkarayım onu ben.
Yok yok, öyle de yaparız.
Ama böyle zaten göremiyorum ben de onu. Göreyim, çok merak ediyorum nasıl olacak diye. Yuvasını aldım.
Neyi var?
Sürekli uyuyor. Biraz ateşi de var gibi geldi. Bir de böyle sanki karnının oralarda bir yerde bir şey batmış gibi. Dışarı çıkarmıştık ama bir bakabilir misiniz? Belki bir diken falan batmış olabilir çimenlerde.
İlk bir ateşe bakalım.
Tabii.
Ateşi iyi.
Ateşi iyi mi doktor bey?
Baba.
Bir karnını
Ara ara bayılı falan var mı?
bayılma mı?
Varsa batmış olabilir.
O evet, arada oluyor. İsterseniz bir bakın karnının o taraflarda bir
Hı?
diken falan var mı diye.
Ne konuşuyor? Evet, şurada
Var mı doktor bey?
diken gibi bir şey var.
Ameliyathaneye götürmemiz gerekecek mi onu?
Ben bir deneyeyim çıkartmayı.
Tabii. Canı acımaz değil mi? Bir iğne yapsaydınız, onu uyuştursaydınız keşke.
Ne ona ihtiyaç yok.
Peki.
Yok, ben alamıyorum.
Aldınız mı? Ne yapacağız? Ameliyat mı olması gerekiyor?
Galiba. İğne de yapabiliriz.
Tamam, ben iğne yapalım, bir uyuşturalım, öyle istediğiniz gibi alabilirsiniz. İğne bayıldı mı bakayım? Yamaç. Evet, Yamaç tam olarak bayılmış.
Yok, uyumuş.
Evet, bayılttı herhalde. Ona iğne yaptığınız için bayıldı o şu anda. Hemen çıkaralım.
Galiba burada da var.
Hemen iğneyi yap makasla siz şurada diken bakın, onu çıkarın. Hemen onu çıkarın siz. Doktor bey. Evet. Çıkardınız mı? Hemen bir pamuk koyun bence. Bir krem sürüp pamuk koyun hemen oraya. Doktor bey. Evet.
Bu tek mi?
Evet. Pamuğu aldınız. Hemen hemen, çok kanaması olmasın doktor bey. Hemen acil yapın.
Tamam. Tamamdır doktor bey. Yara bandına gerek var mı?
Olabilir.
Yara bandı yapıştıralım bir tane de. Yara bandını da yapıştırdık. Ben onu yuvasına koyayım. Götüreyim böylece. Kaç güne iyileşir doktor bey Yamaç?
11 günde iyileşir.
Kaç güne? 11 güne. Tamam, çok teşekkür ediyorum. Bizim borcumuz ne kadar doktor bey?
1 lira.
1 lira. Çok ucuzmuş. Siz herhalde bunu iyilik olsun diye yaptınız. Çok teşekkür ediyoruz doktor bey. Görüşmek üzere.
Aslında 11 liraydı.
11 lira. Tamam, ben kasada ödemesini yaparım. Görüşmek üzere doktor bey. İyi günler.